Selam sevgili kovalar, merhabalar, nasılsınız? Efendim, evet geciktim biliyorum. Çok uzatmayacağım. Kayıt yapmak için gerekli şartlar yeni olgunlaştı. Şu anda olması gereken duruma geldiği için şimdi çekiyoruz efendim. Hani daha önceki videolarımda çok söyledim. O kadar uzatmak istemiyorum artık. Hep aynı şeyler, aynı şeyler. Ben de sıkıldım. Ama ne yapayım? Olan bu. Yapacak bir şey yok. Her şey olması gereken zamanda olurmuş. Bizim için de böyle oldu efendim. Ve ben sizlerden hiç bıkmadan usanmadan rica ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Abone ol yazısının yanında bir tuş var. Onu işaretleyiniz. <laughs> Arı kameranın etrafında dolanıyor. Onu işaretleyiniz ki size her yeni kayıt yaptığımızda, yeni bir video çektiğimizde bildirim gelsin sevgili dostlarım. Ve yeni videolarımızı da kaçırmayınız dolayısıyla. Ve efendim başka ne söylüyorum? Evet, kanalımızı ve videolarımızı beğeniyorsanız şöyle bir işaret var. Onu bir tık yapınız. Beğenmiyorsanız da böyle bir işaret var. Ona bir tık yapınız. Altta yorumlar var. Bize yorum yazınız efendim, yazınız. İlgileniyoruz. Cevaplıyoruz. Temenniler, sorular, sorunlar, eleştiriler, her şeyi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeter ki bizimle iletişimde kalınız efendim. Ve lütfen bu konularla ilgili sevdiklerinize, dostlarınıza videolarımızı gönderiniz. Onlarla paylaşınız ki sayenizde biz de daha fazla insanla iletişim içinde olabilelim. Çok mutlu oluruz efendim. Ve geldik kovalara. 2020 Eylül kova. Aa, niye böyle sakladınız kendinizi kovalar? Ama sonu iyi. Yani biraz böyle kendi kendinize yapmışsınız bunu, biliyor musunuz? Kendinize zarar vermek. Kendinizi üzmüşsünüz, sıkmışsınız, kendinizi germişsiniz, sıkıntıya sokmuşsunuz, olmadı, ne yapacağım eyvah diye böyle dertlere düşmüşsünüz. Ama zor da olsa başaracağınız bir ay olacak. Zorla da olsa mutlaka başaracağınız bir ay olacak. Evet, biraz yaralar alacaksınız. Ama yaraların üstesinden gelip kendinizi iyi hissedip ödülünü alacağınız çok güzel bir Eylül ayı yaşayacaksınız. Eylül ayında bütün burçlar ödül alıyor Allah'ın izniyle. Yani zorla da olsa, zorlukla da olsa bütün uğraşılarının meyvelerini topluyor herkes Allah'ın izniyle. Çok güzel. Evet, kimisi hiç fazla çaba harcamadan sonucunu alıyor. Kimisi biraz daha fazla çaba harcayarak alıyor. Kimisi biraz yara alarak alıyor ama olsun. Hiç kendinizi sıkmaya, üzmeye gerek yok. Bundan sonrası için lütfen daha rahat olun. Eylül ayı için hepiniz çok rahatsınız. Hepiniz çok iyisiniz. Hepiniz meyvelerini topluyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Kötü günler bitiyor. Eylül ayında kötü günler bitti, bitti, bitti. Kötü günler bitti. Kış, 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 kış. Kötüyü savuyoruz, kötüyü savuyoruz. Bitti, bitti. Her şey çok güzel. Eylül ayı şahane. Hemen iş ve para.
Karıştırdım. İşler yoluna giriyor. Evet. Önemli olay, değişimler, kötü bir zamanın sonu. Ve sevgili dostlar, artık Eylül ayı sahneye çıkma zamanı. Eylül ayı sizin zamanınız. Değişimler sizin için çok önemli. Kanatlarınızı açmanın vakti geldi, uçmanın vakti geldi. Zorluklar bitti, zorluklar bitti. Parayla ilgili biraz endişeleriniz var ama o endişelerinizi atın. Başkalarından yardım kabul edebileceğiniz zamanlar yardım kabul edin, hiç sıkıntı yok. Sevgili dostlar, bolluk bereketle ilgili sıkıntıları, sorunları, korkuları olanlar varsa mutlaka şifa alın. Mutlaka bunu yaptırın. Yani oturup beklemeyin, geçmesini beklemeyin. O geçmez. Bolluk bereketle ilgili bilinçaltında negatif kodlar, karmalar vesaireler, negatif enerjiler varsa onları şifalandırmadan yenisini, daha iyisini bekleyemezsiniz. Olmaz. Olmaz. Ya kendiniz yapın ya da yaptırın. Bir yolunu bunu yaptırın. Gerçek söylüyorum. Çok ciddiyim. Yaptırın. Bana yaptırmanız şart değil. Kime güveniyorsunuz? Kiminle çalışıyorsanız ona mutlaka yaptırın. Ama mutlaka yaptırın. Yaptırın yani. Evet. Aşk ve ilişkilerle ilgili geldim. Evet. Eski enerjini serbest bırak. Eski enerjini, eski sevdiğini, sevgilini, ayrı kalsan da onu tutmuşsun, tutuyorsun. Serbest bırak. Kendini de serbest bırak, onu da serbest bırak, ilişkini de serbest bırak. Artık bırak. Artık bırak ki yenilerini yaşayabilesin. Hak ettiğin daha güzel ilişkileri yaşayabilesin. Lütfen bırak. Artık bırak sevgili kova. Sevgili kova, artık bırak. Takılma. Takılma. Eski hiçbir şeye takılma. O yüzden eskiyi bırak ve seni uyarıyoruz diyor. Çünkü sen aşkı hak ediyorsun diyor. Karşınıza da yeni aşık olabileceğiniz birileri çıkabilir Eylül ayında. Ama yine de bolluk berekette söylediğimi şimdi de maalesef söylemek zorundayım. Eski ilişkilerinizle ilgili yaşadığınız, eski tecrübelerle ilgili yaşadığınız o ilişkiyi ve o ilişkiyi yaşadığınız kişilerden özgür kalmadığınız sürece, o ilişkiden özgür kalmadığınız sürece yeni birilerini bulsanız da ne yazık ki o ilişkinin benzerini yaşarsınız. Onları da temizletmeniz gerekiyor maalesef. Bilinçaltı böyle bir şey. Bilinçaltının dediği oluyor. Bilinçaltını temizlemediğimiz sürece istemediğimiz olayları ne yazık ki yaşıyoruz. Temizletin sevgili dostlarım. Çekinmeyin, korkmayın, yapın. Yapın veya yaptırın yani. Yapın. Böyle bu iş böyle. Efendim hemen sağlık bakıyorum.
Sağlıkla ilgili evet, sevgi içinde ol. Evet, sağlıkla ilgili sıkıntılar, sorunlar varsa da Eylül ayında hallediyorsunuz. Veya Eylül ayında yeni bir sağlık sıkıntısına öyle bir sorunla karşılaşmıyorsunuz sevgili dostlarım. Lütfen sevgide kalın. Lütfen kendinize sevgi yollayın, başkalarına sevgi yollayın, sevgi enerjisinde kalın. Sevgi, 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 her şeyin iyileştirici etkisi sevgi frekansında var efendim. Sevgi frekansına çıkın. Sevgi frekansında olun sevgili dostlarım. Sevgi, sevgi, sevgi diyorum. Ve diyorum ki ben Eylül'ün sonunda Ekim ayı burçları için yeniden sizlerle birlikte olmayı planlıyorum. Sizler de benimle olmak istiyorsanız bizi takip ediniz efendim. Kitabımızı alıp okuyunuz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalınız. Kendinize çok iyi bakınız.